Hepimizin para kazanma ve zenginlik hedefi olabilir. Buradaki önemli soru şu. Size göre zenginliğin ölçütü nedir peki? Yatım katım arabam olsun, aylığım bu kadar, biriktirdiğim para da bu kadar olsun mu? Ne kadar kazandığında kendini zengin kabul edersin diye bir soru sorulduğunda insanların çoğunun para ve zenginlik konusunda kendilerine bir rakam belirlemediklerini görürsünüz. Oysa başkalarına bakarak kendi zenginlik kriterimizi belirlemek yerine kendi kazandığımıza, hayallerimize ve kendi hedeflerimize ulaşmak için ne kadar bir paraya ihtiyacımız olacağına odaklanmamız daha doğru olur. Paranın sahibi de biz değiliz. Bu dünyaya paraya sahip olmaya gelmedik. Para hep var. Sadece sahip değiştiriyor. Bir süreliğine elimizdeki paraya emaneten bakıcılık yapıyoruz sadece. Parayı evrensel ve bireysel gelişim için bir araç olarak kullananlar mutlu oluyorlar. Kendimiz için belirlediğimiz hayat kalitesine ulaşabilir bir miktar belirledikten sonra sürekli üreterek, merkeze insan mutluluğunu alan, başkalarını da ölçülü bir şekilde kollayan, yatırım yoluyla kazancı değerlendiren bir yöntem takip edebiliriz. Hayatımızı garanti altına alabilmek için çok para kazanalım istiyoruz ama bu hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Tatile gittiğiniz bir Ege veya Akdeniz kasabasında rahatsızlandığınız zaman gidebileceğiniz en yakın hastane oradaki ilçe hastanesinden başka bir şey olmuyor. İster beğenin, ister beğenmeyin. Peki paraya doyum yaşla orantılı mı? Gençlikte her şey istenirken ihtiyarlıkta para ikinci plana düşer. Her marka saatin aslında aynı zamanı gösterdiğini insanlar elli yaşına geldiğinde anlamaya başlar. Yaşlandıkça paranın değeri düşer. Ha bu arada bunun ibretlik bir istisnası vardır. Durumu ne olursa olsun her yaşlı insan mutlaka kefen parasını bir kenara ayırır.